Selamlar. Ne zamandır Kitty Powers oynamıyorduk. O yüzden bir Kitty Powers mı oynasak acaba diye düşünerekten bir Kitty Powers oynamaya karar verdim. Ne kadar çok Kitty Powers dedim, değil mi? Mektubumuza bakalım ki wow, bir sürü mektup, bir sürü bir sürü mektup. İlk olarak Luna. Luna eve çıkmış. Güzel. Ben sizden çocuk bekliyordum yalnız. Keşke çocuk yapsaydınız. Leonardo'yu hiç hatırlamıyorum ya. Aa, bunlar şey. Ee, şu yarım saat boyunca <laughs> uğraştığım için. İkisinin de videosunu kartlara koyarım. Güzeldi, güzeldi. Aa, başarılı olmuşuz geçen sefer. Bunlar ne? Wow, biri beni evlendirmiş. <laughs> Rupert Cheeseface. Time Up'ta buluşmuşuz. Ee, harika düş- olduğunu düşündüğüm bir yemek ısmarlamış bana. Beni kalabalık içindeki şeyden, fotoğraftan bulmuş. Güzel bir selfie çekmişiz. Sonra biraz daha ciddileşelim mi diye sormuş. Evet demişim ve evlenmişiz. Güzel. Ee, sanırım öncesinde de yine aynı kişi çünkü başka biriyle date'e göndermiş beni. Onda da ayrılmışız. Bu nedir? <laughs> Ne, ne kadar çok date'e çıkmışım. Hmm, tipleri benziyordu. Şöyle bir beyle de evlenmişim. Hayat. Hadi başlayalım. Ee, gördünüz mü? Kitty Powers'a yeni bir şey geliyormuş. onuncu yılına özel. Kitty Powers Matchmaker Makeover diye e, karakterleri üç boyutlu yapacaklarmış. Bir sürü e, şeyler eklenecekmiş kişilikleriyle ilgili falan filan da. Şu hanımefendi ilgimi çekti. Benim hiç ilgimi çekmedi e, şey. Bu yeni yapacakları oyun mu olacak aslında? Bunun üzerine mi eklenecek bilmiyorum ama o yeni yapacakları şey hiç ilgimi çekmedi. iki bin yirmi beşte çıkacakmış. İstek listemize atabiliyoruz. Şu an YouTube'da tanıtım videosu var. Hatta onu da kartlara koyarım. Yani ne bileyim. Yani üç boyuta gerek var mı gerçekten şöyle bir oyunda bilmiyorum. Hello, I'm Precious. İsmi kıymetliymiş. Wow. Precious Loveford. Kendisi moda fotoğrafçısı bir e, oğlak kadınıymış. E, çok elektriğimizi tutmayabilir sizinle hanımefendi ama ben yine de elimden gelenin en iyisini yapacağım. E, art sanat galerileri gezmekten, geri dönüşümden ve beat poetry'den hoşlanıyormuş. Beat poetry'nin ne olduğuna dair bir fikrim yok. Yani şiirsel bir şey de. Ne? Ritmik şiir mi? Bilmiyorum. E, kahverengi saç, kahverengi gözden hoşlanıyor. Kendisi rahat, planlı, programlı, içine kapanık, teknolojiye açık ve romantik birisi.
Turning up late. Ee, ben bunu doğru mu anlıyorum? Başka bir anlamı var mı bilmiyorum. Bunu çevirmeyeceğim. <laughs> E, şeysi de araba temizlemekmiş. Hoşlandığı garip şey.
They're a bit of an arty type, aren't they?
Kesinlikle kesinlikle bir arty kendisi. Basil. Basil'e ölüyor ve Basil da aslında glam'le arty tarzında bir şey. Hmm. Ben sizi sevdim ya. Ben bunun saçını kızıla da boyarım. Bence sanatçı tarzına yakışır. Basil de fesleğen demek bu arada. Bey, beyefendinin ismi Fesleğen. Kıymetli ve fesleğen. Müthiş bir çift olmadılar mı? Hiçbir yeri takip etmedim. Wow. İstesem takip edemem zaten.
Flea biting. My tummy's rumbling just thinking about it.
<laughs> E, saçınızı hanımefendi şöyle bir kırmızı yapalım. Bak böyle bir bir havan oldu yani bence. Bence güzel oldun. Edgy. Edgy artı glam. Makyajından konuşabiliriz. Makyajı garanti. Kıyafetinden konuşmayalım. Şurayı da açayım artık. Yine videoyu gece çekiyorum. Umarım çok sessiz konuşmuyorumdur. Yağmur yok. Gayet parlak bir gece. Ee, Basil misin? Evet, sen de Precious olmalısın. Tanıştığıma çok mutlu oldum. Çok dakiksin. Harika bir yer. Gözlerin, saçların, senin de saçların. Süper. Ee, evet. Soğuk balık. Ve garip olmayan bir şey. Soğuk balık. Şu soğuk mu? Fermented herring. Peki garip bir şey mi? Bu herring hangi balık? For the faint-hearted. Not for the faint-hearted. Bu garip bir şey galiba. Ha, somon. Burç konuşalım. Niye bilmiyorum. Ha, süper. Ben oğlağım. Oğlakla aslan uyumlu değil mi ya? Hmm, tatsız. Ne bileyim, bence anlaşabilirlerdi. Biraz hobilerimizden konuşalım mı? Sen ee, pe papier mache hiç bilmiyorum. Bundan hoşlanıyor musun?
Evet. Ben de şeyden hoşlanıyorum. Sanat galerisi gezmekten. Artı galiba. Hı. Ee, kahverengi, kahverengi, mavi, beyaz. Kulağında küpe var. Yüzünde hiçbir şey yok. Hmm, gerek var mıydı? Yani gerçekten gerek var mıydı bunu yapmana? Çok sevgili Basil. <laughs> Saçları yağlanmış da böyle aşağı inmiş gibi oldu. Aslında şey yapalım, bu video eğer bunları hızlıca çift, çiftlersem <laughs> çiftleştirirsem diyecektim. E, şeyi birlikte izlesek acaba telif atarlar mı? Tanıtıma bir baksak. En azından resimlerine bakabiliriz. Hmm. Hatta resimlerini konuşurken üstüne koyarım. Videonun sonunda bu Kitty Powers'ın yeni şey hakkında konuşacağım. Evet, evet, evet. Tradition'ı aslında şunu konuşsaydık. Aa, süper. Ha, ha, ha. Yakaladım. Ve az kalsın kaydı kapatıyordum yakalayacağım diye. Şimdi sen şeysin ya, ikiniz de modernsiniz ya. Sen ödesen. Ben hiç yanıma para almamışım diye sana hesabı kitlesem. Mesela. Böyle de birini tavlamak. Ah, hesabı benim ödememi istedi. Ne kadar modern biri. E hadi. Hı. Ben ne kadar şanslıydım bugün ya. Restoranı güzel seçtim. Bunu kolayca yaptım. Normalde beş saat uğraşırım.
Generous.
E, benimle çıkar mısın? Kolay oldu.
Fingers and toes crossed.
Oo, kız bak kırmızı saçla güzel oldun ha. Yay, güzel bir çiftimiz oldu. Şimdi birazcık e, Kitty Powers Matchmaker Makeover hakkında konuşabiliriz. Dediğim gibi böyle üç boyutlu yapacaklarmış. Videoda, videoya da çok kulak verip dinlemedim ama e, yeni özellikler falan diyor. YouTube'da da bir soru cevap yapacak aslında. Onu da izleseydim de öyle konuşsaydık daha mantıklıydı. Ki bir sonraki videoda da onu konuşuruz o zaman. <laughs> Hani yeni restoran falan ekleyecek misiniz diye sormuşlar. Henüz cevap yok tabii. Üç boyutlu yapmışlar bir kere. Görselleri koyuyorum. Görüyorsunuz burada.
Bence hiç gerek yok. Bana oyunun havasını söndürmüş ve böyle ucuz bir mobil oyuna benzemiş gibi geldi. Çok da sevmem ben hani devam oyunlarında bir üç boyut eklenmesini falan. Bence bazı şeyler iki <laughs> boyutlu kalmalı. Gayet sevimli zaten bu haliyle. Ee, anladığım kadarıyla behavior'la ilgili bir şeyler e, mi söylemişti? Behavior değil ya, personality dedi. Karakter özelliklerini sanırım daha detaylı yapacaklar. Ee, yani neyi ne kadar değiştirebilirler açıkçası çok da bir fikrim yok. Çok böyle bir ipucu da vermiyor bize. Diyor ki inanabiliyor musunuz? İlk oyunum on yaşına girdi. Şeyden bahsediyor tanıtımda. Bu yeni, yeni değil ya. Bu aralarda çıkan küçük oyunlar var ya, dating dilemmalar. On, yeni, onlardan yenileri gelecekmiş. Daha fazla e, customization, özelleştirme imkanı, şu avatarımızı daha fazla detaylandırma imkanı gelecekmiş. E, ki yani bunu oyuna bir D L C ile hani bu haliyle de getirebilirlerdi. Üç boyuta gerçekten gerek var mıydı? E, dediğim gibi kişiliklerini update diyeceklermiş karakterlerin ki ne ekleyecekler acaba? Çünkü bence bu beş seçenek hani zaten yeterince sıkıntı <laughs> çıkarıyor başımıza hobileriyle birlikte ve aslında gayet güzel. Belki sadece e, şeyde Love Life'da inner type'ları da var ya, onun tarzında bir şey eklenebilirdi. Ama yani böyle girip bir iki çift yapıp çıktığım bir oyunda da buna ne gerek var bilmiyorum. Ve dediğim gibi çok da fazla bilgi yok zaten elimizde. iki bin yirmi beşte çıkacakmış. Bir soru cevap videosu yayınlanacak yakın zamanda. E, o yayınlandığında bakarız. Bakalım, bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bana çok destek oluyorsunuz o şekilde. İyi oyunlar. Hoşça kalın.